Merhaba arkadaşlar. Bugün Herobrine Chamber oynuyoruz. Bugün Herobrine Chamber oynuyoruz arkadaşlar. Az önce biraz moralim bozuldu, evet. Bu MCSG'ye girdim şimdi. Benimki de yani şimdi benim prem değil. Söylemesi ayıp. Benim prem değil. O yüzden arkadaşlar işte başkaları falan da giriyor. Bir çekilişten buldum bunu. Şey değil. Anladınız siz. F ile başlayan değil. F ile giden, F ile başlayan, G ile biten değil arkadaşlar. Başka bir değişik bir şey ya, challenge. Aha. Bunlar iyiyimdir. Makro kesinlikle değilim arkadaşlar. Aha çıktı. Oğlum. Hesabını sıçayım. Dur. Kaç? 480. Ananı. Makro değilim ben. I don't macro. Belli. Makro olmadığın her halimden <laughs> belli. <clears throat> Aha, kim kazanacak? Kim kazanacak? Kim kazanacak? London gitti. Jump in the lava. Hop hop hop. Hoppa. Aha, last man standing. Abicim lag var ya. Kesinlikle hack değilim arkadaşlar. Ya. Ama gördüğünüz yani hack değilim. Aha, Spruce. Spruce hangisiydi lan? Uzun zamandır Minecraft oynuyordum. Arkadaşlar böyle yapın yani, yaprakları kırıp içinden alın. Şöyle değil mi? Oğlum. Ya hayvanımsı vuruyor lan. Hayvanımsı. Aha, içeriden de benim telefon çalıyor. Mübarek. Herobrine amca. Kaç? Ne için nasıl he? Oğlum. Anam. Hadi hadi düş düş düş. Hayır. Kaç red. Hangi sayı? Oo. Aa. Paintball'du. Ben susmak istiyorum. Ben bundan sonra susmak istiyorum. Ben bundan sonra susmak istiyorum. Bunu şöyle gösterdim ya yani. Aa, 1 vs 1. Aa, oğlum bu sıkıntı ya. Al işte. O sola döndüm ya şurada bak. Bak. Şurada Aa, smoke.
Ağzına sıçayım. Alın. Ya sumo da iyiyimdir de şöyle Z'ye basıp vurmak gerekiyor arkadaşlar. Size bir tavsiye yani bu gavatların öyle yap. Aynen. Çok şey oynamışımdır. Tamam yaptım. GG. Ben mi alacağım? Ben mi alacağım? Hayır, o para aldı. Adam aldı. Oğlum. He, hepsini harcayacağız. Stick. Şöyle bir ada açın kendinize arkadaşlar burada. Hiç kimse size gelemesin. Şöyle kenarlarında şöyle temizleyin arkadaşlar. Ova, kendinize de kaçacak yer ayırın ama. Adam gelirken de hop şöyle bakalım. Yok. Hop hop hop. Aa işte bak. Benim taktiği yapmış adam. Benim kafa. Anam. Korktum lan. Oh! Korktum. Açıkça söylemesi gerekirse Red nerede? Yetişemiyorum. Hadi gidelim. Get to the target. Nerede? Target nerede? Hop. Evet. Ha, koş. Koş anam koş. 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 Eskiden zıplama yoktu arkadaşlar. Artık zıplama eklenmiş oyuna. Gerçekten çok iyi olmuş. Çok güzel olmuş. Çünkü zıplama olmasaydı chest. İlk ben yaptım herhalde. Çok chest yaptığım vardır. Aynısını şarjı. Evet. Abi bunu hiç sevmiyorum. Ya nasıl ya? Bunu hiç sevmiyorum ben ya. Hiç ama hiç ya. Aa adam aşağı düştü. Hop Selim. Bunu hiç anlamamışımdır var ya. Ama ben makro değilim arkadaşlar. Ben makro değilim. Ben yaptım. Ben mi? He. To the target. Hop. Attık. Gitmedi mi? Gitmedi mi şimdi? Aa! Şu Tınaklı'yı öldürmeye çalıştım da. Aha! Oğlum birinciyim lan. Oh! Herobrine çok sevdiği organın yanına geldik. Konuşmak ister misin?
Evet. Sessiz birine benziyor. Aaaa! TNT. Ay TNT diyorum ya. Oğlum karanlık. Ya oğlum ben bunlardan kaçardım ya. Hem şey çok şey geldi bana. Değişik geldi yani. Çünkü çok uzun zamandır oynamadığım için. Oha. Burada bir de makro basanlar var arkadaşlar. Onlara hiç bakmayın var ya. Yanından bile geçmeyin adamların. Hop Tunahalı düşürür müyüm? Hop düştü birkaç. Anan. Oğlum sende ne var lan? Arkanı dönüyorsun ya. Oğlum sende ne var? Ne var sende? Nesin sen? Nesin sen? Nesin sen? Ha bu adam birinci oldu. Sen birinci lava. Al işte. En kötü olduğum. Biliyorsunuz. Hop. Ya. Oldu. Oldu. Abi. Abi. I find diamonds. Diamonds'lara uğraş. Ulaş diyor yani. Uğraş. Ulaş değil. Hop tamam. T X. Ben kapmanı açacağız. Ha, adamlara nişan alacağız dedim. Hemen yanımdalar. Hadi ben bir bunları gömçüreyim diyordum da. Şey oldu. Hepsini harcayacağız. Hop. Ne bu? Ha. En kötü olduğum. Şu anlık yani. Ne güzel virüsler düşüyor. İzle hadi. Lan. Hop hop. Ha tamam. Kim? Ağzına sıçayım ya. Abi. Abi. Allah çarptı. Bunu Allah çarpması denir arkadaşlar. Öyle. Kazanamadığım için üzüldüm evet. Çünkü babaanne. Evet. Selam. Selam. Evet. Arkadaşlar böyle bir video oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Dur dur. Birine benzettim. Arkadaşlar. Ah damağım ağrıdı ya. Beğenmi... Ne var senin programda? Creeper'a hayır mı diyorsun? Creeper mı o yoksa başka bir şey mi? Boş ver. Biz videomuzu sonlandıralım. Nerede sonlandırsak? Şöyle baş tacında sonlandırırım. Hop hop dur dur. Hop. Oğlum benim ayağımın bak. Sol sağında bir şeyler var. Bak. Bak şimdi.
Gördünüz mü? Mavi bir şey. Hey, boş ver. Skin tekstürünü yapan karşısına o işe. Kesin hazırdır. Arkadaşlar bugün de böyle bir video çektik. Umarım beğenmişsinizdir. Biraz kısa oldu. Gerçekten kısa oldu. Kaç dakika oldu hiç ona bakamıyorum. Belki bundan sonra hemen bir tanesine daha başlarım. Başlarım ya büyük ihtimal. Bir de arkadaşlar GTA 5 challenge'ıma bir iki like gelirse, yani bir like geldi de bir kişi daha like atarsa hemen diğeri gelecek. Bir SG. Selam. Şaplak atarım. Şaplak şaplak atarım. Arkadaşlar ilk oğlum ışığı açmıştım ben, ne ara kapandı? İşte arka bakayım. Neydi? Dur. Şey yok. Şey arkadaşlar bu challenge videoma 2 like gelsin. Bir like geldi. Bir kişi daha like atsın. Sizin söylediği bir tane challenge söyleyin bana. Şunu yap falan deyin. Yani şunu yap git falan deyin arkadaşlar. Yapacağım. Yapacağım. Kesinlikle yapacağım. İple çekiyorum hatta. Bugün de çekesim geldi de bulamadım kaynak. Arkadaşlar videoyu sonlandırayım. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Görüşürüz. Yine hala sorunumuz var. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Görüşürüz.